Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı İskender yapacağız. Bayat ekmeklerim vardı, biraz onları değerlendirmek istedim. Bir de küçük oğlum sabah Eskişehir'den geldi. O buradayken de yapmak istedim. Kısmetse ayın yirmi birinde önümüzdeki çarşamba günü hastaneye yatacağım. yirmi ikisinde de ameliyat olacağım. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim biliyorsunuz, safra kesesi ameliyatı olmam gerekiyordu. Aslında Ocak ayında olacaktım. Doktorumun acil işi çıktığından dolayı yurt dışına gitmiş. O yüzden Şubat ayına ertelendi. yirmi ikisinde kısmetse ameliyat olacağım. Küçük oğlum da ameliyat günü yanımda olmak istemiş. Canım oğlum benim. O buradayken de yapmak istedim. İskender yapmak için malzemelerim böyle beş yüz gram kadar Bim'den yaprak döner almıştım. Bayat ekmeklerim vardı. Onları küçük küçük doğradım. Borcamıma koydum. Ekmeklerimi fırına vereceğim ve birazcık kızartacağım arkadaşlar. dört beş tane sivri biberim var. üç adet domatesim var. üç çorba kaşığı tereyağı. bir çorba kaşığı unum var. bir buçuk çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı da biber salçası var. İçerisine baharat koymayacağım. Sadece tuz ilave edeceğim. İsteğe bağlı. Şimdi ilk önce ekmeklerimi fırına vererek birazcık kızartacağım. Ekmeklerimi fırına koydum. Biraz kızarana kadar tutacağım. Bu arada sivri biberlerimi de biraz közleyeceğim şöyle. Közlenmiş acı biberi de çok severim. Çok da güzel kokuyor. Şöyle biberlerimi biraz közleyeceğim. Biberlerimi közledim. Şimdi İskenderimin sosunu hazırlayacağım. Şöyle tavamı aygazımı koyarak altını yakacağım. Ve içerisine şöyle bir kaşık kadar tereyağımı dökeceğim. Şöyle tereyağımı eriyene kadar karıştıracağım. Şimdi içerisine bir buçuk çorba kaşığı domates salçasını ve bir kaşık biber salçasını ilave edeceğim. Şöyle. Ve karıştıracağım yine güzelce.
İçerisine bir çorba kaşığı unumu ve bir bardak suyumu dökerek karıştıracağım. Ekmeklerimi fırında kızarana kadar tuttum. Çok güzel kızardılar. Şimdi tavamın içerisine biraz tereyağı koyacağım. Tavamın içerisine bir kaşık tereyağı koydum. Biraz eriteceğim. Şimdi ekmeklerimi tavamın içerisine koyarak tereyağını da biraz karıştıracağım. Kavuracağım yine. Tereyağım eridikten sonra içerisine doğramış olduğum ekmeklerimi ilave ettim. Şöyle bir bardak kadar da su ilave edeceğim. Ve ekmeklerimi biraz kavuracağım yine. Şöyle. Tereyağını erittikten sonra içerisine ekmeklerimi koyarak bir bardak su ilave ettim. Zaten ekmeklerimizi fırında biraz kızartmıştık biliyorsunuz. Çok tutmayacağım. Birazcık yumuşak olmasını istediğim için az bir şey su ilave ettim. Şöyle bir iki dakika karıştıracağım. Şimdi tavamın içerisine yine birazcık tereyağı koyacağım. Bu kadar yeterli. Altını yakarak tereyağımı eriteceğim. Ve üzerine eridikten sonra yaprak dönerlerimi koyacağım. Şimdi içerisine yaprak dönerlerimi koyacağım. Yaprak dönerlerimi BİM'den aldım arkadaşlar. Paket içinde ve pişmiş olarak aldım. O yüzden çok fazla tutmayacağım. Şöyle bir iki dakika kadar tereyağı ile beraber harmanlayarak karıştıracağım.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi altını kapayacağım ve kasenin içerisine dökeceğim. Şimdi tekrar tavamın içerisine çok az bir şey tereyağı koyacağım. Şöyle. Ve altını yakarak tereyağımı eriteceğim. Şimdi erittiğim tereyağımın içerisine de şöyle dilimlemiş olduğum domateslerimi koyacağım. Şöyle biraz kızartacağım domateslerimi alt üst ederek. Şöyle domateslerimi alt üst ederek iki tarafını da kızartacağım. Bu kadar yeterli. Çok fazla tutmayacağım. Şimdi domateslerimi tabağımın içerisine alacağım böyle. Kalan tereyağımı da küçük tavamın içerisine koydum. Altını yakarak eriteceğim. Bunu da İskenderimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. İskenderimi yapmak için malzemelerimi hazırladım. Ekmeklerimi fırında biraz kızarana kadar beklettim. Sonrasında tavanın içerisine tereyağı koyarak tavada ekmeklerimi tereyağı ile beraber kavurdum. Sosunu hazırladım yine. Dönerimi de yine tavanın içerisinde kavurdum. Domateslerimi de dilim dilim doğradım. Onları da tavanın içerisinde alt üst kızarttım. Biberlerimi de ocakta közledim arkadaşlar böyle. Ve kalan tereyağımı da küçük tavamda erittim üzeri için. Şimdi ilk önce ekmeklerimi tabağımın içerisine koyacağım. Şöyle kayık tabağın içerisine. dört porsiyon hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bir porsiyonunu size göstermek için şöyle hazırlayacağım. Şimdi üzerlerine dönerlerimi koyacağım.
Üzerine de hazırlamış olduğum sosu ilave edeceğim. Kenarına bir kaşık tava yoğurdu. Şuraya şöyle. Dilimleyip kızarttığım domateslerimi şöyle üzerine dizeceğim. Ve üzerine közlediğim biberleri şöyle süs olarak koyacağım. Eritmiş olduğum tereyağını da üzerine dökeceğim arkadaşlar şöyle. Tereyağı İskender'e çok yakışıyor biliyorsunuz. İskender'im hazır. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Bim'den almış olduğum iki paket hazır yaprak dönerle İskender yaptım bugün. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Lokantada yediğinizle aynı tadı. Hiçbir farkı yok. Hem ucuza mal oluyor hem de e, bayat ekmekleriniz varsa onları değerlendirmiş oluyorsunuz. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.